Alanyaspor maçında sistem değişir mi? Varsa bir muhtemel 11 alırız.
Muhtemelen değişecek. Nasıl değişecek? Lemina'yı stopere çekmesini bekliyorum Okan Hoca'nın.
Enteresan.
Sağ stopere aynen. Üçlü savunma yine. Yanında Sanchez, Abdülkerim Bardakçı sol stoperde. Orta saha sağ tarafta yani kanat bek Frankowski, Sara Torreira. Sol tarafta bu kez Barış Alper Yılmaz'a şans vermesini bekliyorum Alanyaspor maçında. Geçen sezon da yine Alanyaspor maçı Galatasaray adına çok kritik bir maçtı. O maçta Barış Alper Yılmaz inanılmaz iyi bir performans ortaya koymuş ve Galatasaray'ın maçı kazanmasında büyük pay sahibi olmuştu. Ofansif bir kadroyla çıkacak. Mertens'in yerine Yunus Akgün'ü bekliyorum 10 numara bölgesinde.
Hı hı.
Morata ve Osimhen ikilisini de forvet bölgesinde oynatmasını bekliyoruz Okan Hoca'nın. Yani Morata dönüyor.
Morata dönüyor diyorsun yani.
Bayağı bildiğin hücumcu bir kadroyla Alanyaspor deplasmanına çıkacak Galatasaray. Dediğim gibi orta sahada Sara Torreira ikilisi, kanat bekleri Barış, Frankowski, Yunus 10 numarada ki Fenerbahçe maçında bile girdiği o kısa süre içerisinde tam hazır olmamasına rağmen etki göstermeyi başarmıştı. Forvet'te de Morata, Osimhen ikilisini bekliyorum. Böyle bir kadro. Bu tamamen tahmin. Daha Alanyaspor maçının taktik çalışması yapılmadı.
Tabii.
Antrenmanlar daha yeni başladı ama yani Okan Hoca'nın dediğim gibi o sezon başındaki cesur oyununa dönmesi gerekiyor.
5 gün var zaten. 9'unda olacak maç.
Galatasaray tarihinin en iyi maçı dediğimiz Tottenham maçına üçlü savunma, çift forvetle çıkmıştı Galatasaray ve inanılmaz bir futbol oynamıştı. Alanyaspor maçında da böyle bir 11 bekliyorum.